Merhaba sevgili dostlar. Bir önceki videolarda iPhone 16 Pro Max siyah titanyumu incelemiştik. Bu sefer de sevgili eşime Natürel Titanyum olan aynı modelden hediye aldım. Onun kutu açılışını yapacağız ve adım adım ilk kurulumdan sonuna kadar ilerliyor olacağız beraber. Yine Apple'ın kendi sitesinde aldım. Dün sipariş vermemle beraber bugün elime ulaştı. UPS kargoya da buradan teşekkürler diyelim ve başlayalım. Evet arkadaşlar, telefon karşımızda. Bunu şimdi kutu açılışını yapacağız. Evet sevgili dostlar. Gerçekten bu çok şık bir rengi varmış. Beğendik. Şimdi burada hazır hiç toz kondurmamışken buna şey takmayı düşünüyoruz. Daha önceden Buff Labs'ten aldığımız cam koruma kılıfı var. Ben öncekinde biraz kullanıp silip kendim yaptım ama ufak bir baloncuk oluştu. Biraz tam tozunu silememişim. Burada şimdi lens değil de cam koruma henüz kullanmadığımız için şu an tertemizdir. Bu vesileyle bu flap'in de camını nasıl takacağımızı gösteriyor olacağım. Bu önceki videolarda var zaten. Bu aparatları tekrar anlatmama gerek yok. Bu flap'te iki tane cam koruma kılıfı çıkıyor. Bir tane kendime taktırmıştım. Bu da yedek olan cam koruma kılıfı. Ondan sonra telefon açılışını yapıyor olacağız. Şimdi bu kutuda bir şey kalmadı. Şunları bir kenara alalım.
Şimdi şunu bir çıkaralım sevgili dostlar. İlk önce kutuya bir bakalım. Kutuda her zamanki gibi Type-C çıkıyor. Bir tane de iğne sim kartı takmak için bir aparat çıkıyor. Bunlar kaliteli sevgili dostlar. Gerçekten sağlam yapmışlar. Kutudan sticker falan da artık çıkmıyor. Bilginiz olsun. Bunları da buraya koyalım ve bu flapsleri takarken kamera çizilmesin diye şimdilik şöyle bir örtü kullanabiliriz. Evet. Hiç toz olmaması güzel bir şey. Bu flaps'i hemen direkt bunun üstüne takacağız. Nasıl olduğunu da şimdi size göstereyim. Bu flaps'in böyle bir aparatı var. İçerisinde zaten cam koruma camı var. Direkt bunu telefonunuzun üstüne koyup işlemleri devam ettiriyorsunuz. Biz yine de bu flaps'in verdiği peçeteleri kullanarak bir silme işlemi yapalım. Bu kodda ilgili ürünün orijinal olup olmadığını sorgulamak için kullanılıyor. Bunlar varmış zaten. Güzel. Şunları kullanmayalım. Burada küçük bir ıslak mendil gibi bir şey çıkıyor dostlar. Şöyle güzelce sildik. Sonra bu bantlarla beraber ilgili toz kabarcıkların kalıp kalmadığını almak için ama ilk önce bir kurulama işlemi yapalım.
Buna biraz zaman ayırmanız gerekiyor çünkü önemli bir detay. Hava boşluğunun kalmaması için, tam oturması için. Bu arada bu flapsler tam oturmuyor maalesef. Kenarlardan çok ince bir açıklık veriyor. 16 Pro Max uyumlu diyor sözde ama tam ucu ucuna oturmadığını söyleyebilirim. Ben sizin yerinizde olsam Spigen markalı kullanırım. Tabi onlar şu an stokta yok ama Spigen şu an bu sektörün lideri diyebilirim. Hem lens korumaları hem de cam koruma. Şöyle yapışan tozları da alsanız iyi olur. Evet, bir şey kalmadığından emin olduktan sonra ürünümüze geçiyoruz. Ürünümüzü telefona yerleştiriyoruz. Burada herhangi bir çıt sesi duyulmuyor. Yani tam oturmuyor. Yani tam oturmuyor derken kilitlenmiyor. Ona dikkat edin. Bu şekilde bastırıp şu alttaki bezi çıkaracağız ilk önce. Tam emin olduktan sonra herhangi bir sağa sola gitmiyor. Böyle bastırdıktan sonra şu bezi çekmeniz şu anlık yeterli. Bu bezi çektikten sonra zaten sana işlemlerini söylüyor. T harfi çizmeni istiyor parmağınla. Şöyle bastırarak T harfini çizmen lazım. Bu şekilde. O kabarcıklar gidecek. Ama bunu 20 saniye bu şekilde bekletmen lazım. Bu şekilde 15-20 saniye bekledikten sonra aparatı çıkarıyoruz.
Bu şekilde baloncuk oluştuğunda şu aparatla aslında şöyle kenarlara doğru ilerlettiğinizde baloncuklar kaybolacak. Ya da belli bir süre kullandıktan sonra da bunlar kayboluyor. Bilginiz olsun. Şöyle ileri geri yaptığınızda o baloncuk kendiliğinden kayboldu. Şu kenarlardan da hafiften şöyle kameraya çok bastırmadan bu şekilde bastırmanız yeterli. Şimdi çok iyi bir marka olmasa da telefonculardan da 200, 250, 300 liraya alıp taktırabilirsiniz. Maksat camı korusun. Çizilirse de bu çizilsin. Olan bunlar olsun. Bunlar sonradan değiştirilebilir. Bu şekilde Buff Labs'in cam koruma kılıfını taktırdık. Herhangi bir balonlama göremiyorum. Dediğim gibi telefonunuzu korumaya almanız çok önemli. Lensler de satılıyor. Bu lensleri de bu tarafa alıp koruyabilirsiniz ama bazı kılıflarda özellikle lens koruma kılıfları oluyor. Özellikle şu mesela, bunu taktığımız zaman bu da bir nevi lensleri koruyabiliyor. Çok soruluyor. Lensler kamera ayarlarından görüntü kalitesini etkiliyor mu? Hani ben çok öyle bir etkilediğini göremedim ama etkileyen diyen de var. Biz görüntü kalitesinden değil de koruma kısmındayız. Onu da belirtelim deyip ve telefonumuzu açalım. Evet. Hello yazısını gördük. Buradan Türkçeyi seçiyoruz. Siz farklı dillerde seçebilirsiniz tabii. Türkiye'yi buluyoruz.
Görünüş kısmında simgeler orta büyük saptanmış deyip devam edebiliriz. Burada eğer başka bir cihazınız varsa direkt yakınına getirip arayıp o şekilde hızlıca ilerleyebilirsiniz ama başka bir aygıt olmadan ayarla diyoruz. Burada Wi-Fi giriyoruz. Wi-Fi'mizi girdik. Burada veriler ve gizlilik kısmında işte sürdür diyorsunuz. iPhone ayarlayın. Kendi ailenizdeki bir çocuk için, ailemdeki bir çocuk için, hayır benim için ayarla diyoruz. Burada Face ID kısmını sürdür deyip aslında burada Face ID'nizi tanımlamanız gerekiyor. Burada Face ID tanımladıktan sonra maske ile de kullanabilirsiniz. Bunları daha sonra ayarla deyip Face ID ayarlandı diyor. Burada bir parola seçmeniz lazım. Tabii bu parola 6 haneli ve unutmayacağınız bir parola olduğunu belirtmek isterim. Şimdi burası biraz önemli. Eğer siz Android'den iOS'a geçiyorsanız Android'den verilerinizi aktarma sadece bu iPhone'un ilk kurulum aşamasında oluyor. Diğer aşamalarda böyle bir durum söz konusu değil. Ama ben mesela sıfırdan hiçbir şey aktarma deyip ilerlemek istiyorum. Ya da işte başka iPhone'dan, iCloud, Mac'ten, PC'den bu kısmı es geçmemeniz lazım. Şimdi burada sizden bir Apple hesabı istiyor. Var olan bir Apple hesabınız varsa zaten girebilirsiniz. Yoksa da mesela hesabınız yok mu deyip ücretsiz Apple hesabı yarat demeniz gerekiyor. Bu aşamaları geçip devam edelim. Burada e-posta adresi güvenebileceğiniz bir Gmail ya da farklı bir uzantılı olan bir e-posta adresi girmeniz gerekiyor. Ama yok iCloud e-posta uzantılı adresi almak istiyorsam da e-posta adresiniz yok mu kısmına tıklamanız gerekiyor. Burada da yine unutmayacağınız bir Apple hesabı parolası girmeniz gerekiyor. En az 8 karakter uzunluğu olmalı. Rakam işte küçük harf karakteri içermeli. Bunlara da dikkat etmeniz gerekiyor ve unutmamanız gerekiyor. Telefon numaranızı bu aşamada girip bir kod gelmesi gerekiyor. Bu şekilde kodu girdikten sonra hüküm ve koşullar geliyor. Bunu kabul ederek ilerleyebilirsiniz. Giriş yapmaya çalışıyor. Aslında bir yeni hesap yarattık. O hesapla birlikte giriş yapmaya çalışıyor diyebilirim.
iPhone'unuzu otomatik olarak güncelleyin. Bunu sürdür diyelim. Konum servislerimizi açıp saatimizi, yerimizi, saat doğrulamasını yapsın. Ücretsizliğe ayarlanan yakındaki iPhone aktarını daha sonra ayarlarda yaparız. Burada ekran süresiyle ilgili, ekran süresiyle ilgili bilgiler için haftalık raporlar. Tamam. Paylaşma. Şu an açık renk koyu otomatik, bunu açık. Devam edelim. Sürdür. Burada eylem düğmesi var biliyorsunuz şurada. Bu eylem düğmesine başka görevler atayabilirsiniz işte. Bastığınızda ne olsun diye farklı fonksiyonlar tanımlayabilirsiniz. iPhone 16'larda biliyorsunuz burada artık bir kamera tuşu eklendi. Bana göre gereksiz bir tuş ama Apple bu işleri böyle seviyor. Bu tuşla da kamera kısa yolları aktarılmış durumda. İleride başka fonksiyonlar atanabilir mi? Göreceğiz. Daha sonra diyelim buna eylem düğmesi. Kamera denetimi sürdür diyoruz. Deklanşör gibi kullanabilirsiniz bu buradaki butonu. Siri. Birinci ses.
Gökyüzünün renkleri gün batımına karışırken yıldızlar bulutsuz gecede parlamaya.
Gökyüzünün renkleri gün batımına karışır.
Ses 2 olsun. Hey Siri, hava nasıl? Hey Siri, hava nasıl? Hey Siri, mesaj gönder. Hey Siri, 3 dakikalık sayaç ayarla. Hey Siri, eve yol tarifi. Hey Siri, müzik çal. Siri'miz hazır arkadaşlar. Ses kayıtlarını şimdilik değil diyorsunuz. Acil SOS'la ilgili birkaç adım var ve iPhone'u hoş geldiniz yazısını gördükten sonra yukarı kaydırdığımızda aslında iPhone bizim için kurulmuş gözüküyor. Uygulama arşivi ve iPhone bu şekilde kurulmuş duruyor.
Bu rengi beğendim. Gayet güzel, şık. Şimdi bunu bir de kılıf takalım. Hazır açmışken. Orijinal kılıf almadık buna. İlerleyen zamanlarda alacağız ama şimdilik böyle ucuz bir kılıf aldık. Bunu takacağız. Takmadan önce şöyle bir sileyim. Şu tarz kılıflar lenslere zarar verir mi pek emin değilim. Kullandıkça göreceğiz. Bu şekilde sildikten sonra kılıfımızı yerleştirelim.